Merhaba arkadaşlar, Genshin kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Genshin Impact'in 6.0 versiyonunun özetiyle karşınızdayım. Biraz fazla çok şey olduğu için aslında çok da şey yok ama karışık bir düzen olduğu için short şeklinde yapıyordum genelde yama özetlerini ama bu sefer anlatma şeklinde yapacağım. Haberiniz olsun. Önce bir yeni bir web event geldi ve web event'te ufak bir zaten tanıtımını yapıyor. Girişte direkt söylüyor ki 20 wish vereceğiz size. 10 tane normal atım şeklinde, 1600'de Primogem şeklinde. Onun dışında burada tüy alacağız. Burada iksir alacağız. Pet alacağız. Farklı şeyler alacağız. Gibi gibi. Ve garip bir şey var. 25 tane karakter var ve bunların takım yıldızından bir tanesini seçebileceksiniz ve bunu her 3 ayda bir yapabileceksiniz. Bu garip bir şey olmuş. Bunun detaylarını anlatacağım. Şimdi asıl konuya geleyim. Burada. Burada bayağı yazmışlar. Ben burayı hemen kısa bir özet şeklinde söyleyeceğim size. Artık 3 stat parçalarınızın, yadigarlarınızın 4. özelliğini basmadan görebileceksiniz. Yani artı 4 denemenize bile gerek kalmayacak. Aa, bunun altına bu geliyormuş deyip geçebileceksiniz. Yani özellik olarak bunu düşünebilirsiniz. Burayı göremiyorsunuz şu an benden ama o şekilde. İkinci olarak artık condensed resin, yani yoğun rezinler 40 rezine çevriliyordu. Yani 40 rezinden bir tane condensed yapılıyordu. Artık 60 rezinden bir condensed yapılıyor. Yani bu da ne demek? Biraz çoğaldı ama ne oldu? 3 kere ödül toplamış sayacaksınız. Yani rezinin değerinde bir değişiklik yok. 3 kere sayılacaksınız. 3 ödül toplamış sayacaksınız. Onun dışında artık çevirmeden de 2 kere toplama imkanı getirdiler. 20 ya da 40 şeklinde kendiniz seçebileceksiniz. Üçüncü olarak da ilk hafta, yani banner'ın geldiği ilk hafta boyunca hani bu domainlerin günleri oluyordu ya. O günleri beklemek yok. O da güzel. Onun dışında Mondstadt ve Liyue'deki aletlerin blueprintlerini Mora'yla alabileceksiniz dedi. Bilmiyorum bu ne kadar iyi. Ya iyi de yani gereksiz, çok mantıklı bir özellik gibi gelmedi. Battle Pass'te ufak tefek değiştirmeler var. Artık çiçek falan veriyor. Bence bu benim için kötü bu arada. Ben çünkü çiçek gidip kendim de toplarım. Bunu niye Battle Pass'e koydular onu anlamadım. Artık Battle Pass'lerden çiçek, böcek, o toplanan şeylerden alabiliyorsun. 15 tane alabiliyorsun. Yani bir de 100-200 tane de vermiyor. 15 ne oğlum ya? 2 adım 5 dakikamı almaz şimdi. 5 dakika çok bile. 1,5 dakikada 15 tane toplardım, iddiaya da girerdim. Çok bir boş özellik olmuş çünkü millet buna 10 dolar veriyor yani. Bunu beğenmedim. Sonra bu takas muhabbeti var ya. Bunu kendim göstereyim. Şuradan takasları bak, şunlar mesela 30 tane 2 yıldızlardan bahsediyorum. Ha şunlar. Oğlum 2 yıldız nerede var? Ha bunlar. Bunlar 2 yıldız. 2 yıldızlı materyaller 70 iken Böyle bir şey yok oğlum. Bazı 2 yıldız materyaller diyor. Tamam. 70'ten 120'ye çıkmış. 70'li olanlar yukarıda. Ha aynen. Ha şu 70'likler artık 120'ye kadar çıkmış. Haberiniz olsun. Bazı şeylere 120'ye kadar alabiliyorsunuz. Benim özellikle istediğim şey vardı şu. Bende çünkü bundan çok az var. Uçarlop. Uçarlop kesen yok. Ben unutuyorum bunu bazen. Mesela bunun elimde as var. Yani diğer materyallere göre size gerçi çok gelmiş olabilir ama ben yetinemiyordum bir ara onlarla. Onun dışında artık shrine'lar. Shrine'lar ne diye çevrilir? Tapınaklar. Tapınaklar artık XP verecek, maceracı XP'si. Hastasına gider. Benim çok yine AR 60'ları umursayan bir durum değil. Mystica'da yani Strongbox'a Natlan'ın o ilk başında gelen artifactler ekleniyor. Yani Kül şehrinin kahramanı ve Obsidian Codex yadigarları artık şeyden alabileceksiniz. Şurası işte buraya ekleniyor. Bunun hakkında bir detay vereyim dedim. Onun dışında artifact limiti 2400'e çıkmış. Şu an kaç dersiniz? 2100 olması lazım. 2100 olan artifact limitiniz 2400'e gitmiş. Hastasına gider yine bu da. Teapot'ta kopyalama limitiniz 20'ye artmış. Teapot çok umurumda olmadığı için çok umursamıyorum. Envanterin furniture kısmı da 2600 olmuş. Furniture kısmı da burası, şurası. Dekorasyonlar kısmı 2200'den 2600'e çıkmış. Yani iyi. Çok dekorasyon var oyunda zaten ya, eklenmesi lazımdı. Burası bu şekilde bu özellikler. Onun dışında geldiğimizde diğer özellik ne? Bedava bir şekilde 5 yıldızlı standart karakter seçebileceksiniz. Bunun hakkında zaten shorts yapmıştım. Bunun için artık Mizuki de dahil ve bu sefer farklılık olarak da ne yaptılar derseniz şu var. Karakteri, seçtiğiniz karakteri 60 level'a kasabilecek kadar da materyalini verecek. Diyelim hiç yok karakter elinizde. Materyalini 60 level'lık materyal verecek yanına yani. Fena değil. Giriş ödüllerini zaten söylemiştim. Birinde 10 wish artı tüy veriyor. Diğerinde de 1600 primogem artı iksir, kırılgan. Bir tane pet galiba bu. Buna emin değilim. Burada da arkadaşınla oturma şeyi geliyormuş. Güzel. Bunu nerede kullanıyoruz bilmiyorum ama Teapot'ta falandır büyük ihtimalle. O geliyormuş. Ve çok garip pay to win'leri mi ilgilendirecek bir şey anlamadım. Üst tarafı önce anlatayım, alt tarafı sonra anlatacağım. Artık işte 3 ayda bir dedim ya size, 5 yıldızlı bir karakterin takım yıldızını alabileceksiniz. Size belli başlı görevler verecek. O görevler de işte çok zor görevler değil. İşte neymiş? Günlük görevlerini 4 defa yapıp ödülünü topla. 120 rezin harca falan falan. Bir hafta içinde 5 günlük görev yapıyorsun işte. Bunları yaptıkça burada ilerleme sağlıyorsun. Orada ilerleme sağladıkça da 8 haftanın sonunda artık ödülünü topluyorsun. Ödülün de tabii bir tane karakterin takım yıldızı. O bir tane karakterin takım yıldızı da şunlarla kısıtlı. Onu da söyleyeyim. Bu karakterlerin takım yıldızını alabiliyorsunuz. Ha, şöyle bir durumda var.
Karakter sizde yoksa ne oluyor derseniz o karakteri de alamıyorsunuz. Takım yıldızını zaten alamıyorsunuz. Yani karakter sizde olmak zorunda. Karakter sizde değilse takım yıldızını da alamıyorsunuz. Yani direkt karakteri vereyim, C0 karakter alayım diye bir durum yok, haberiniz olsun. Sadece karakterinizin takım yıldızını alabiliyorsunuz. Burada ben şeyi merak ediyorum. Bunu ben de çok merak ediyorum. Onu açıkladılar mı emin değilim. Mesela benim Qiqi'm C6. Ben çünkü buradaki hiçbir karakterin takım yıldızının açısı istemiyorum. Şimdi o konuya geleceğim. C6 karakteriniz varken kaybederseniz aynı karaktere, artık C7 diye meme yapıyorduk ya, öyle bir şey olmayacak. Size level sınırını yükselttiler. Bir karakteri artık 95 ve 100'e çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. O da nasıl oluyor derseniz şu itemle. Bu item de buna çok benziyor zaten. Kons eşyası gibi. Ama kaybettiğiniz karakterin takım yıldızını vermek yerine, 5 wish vermek yerine bundan bir tanesi 90'dan 95'e götürüyor. Yani C6 Qiqi'm var, örnek veriyorum ben. Bir kere daha kaybettim. Önceden yine konsunu verip ama 25 tane veriyor tabi bundan. Konsunu veriyor demişim. 25 tane wish alma şeyi veriyordu. C6 iken kaybederseniz. Nereden biliyorum diye sormayın. Şundan veriyordu işte. Yani şundan 25 tane veriyordu. Bu da 5 wish. Yani onu da söyleyeyim. Onun yerine artık bunu verecek kaybettiğinizde. Bu da 90'dan 95'e götüren bir eşya. Bir tanesiyle 90'dan 95'e kasabiliyorsunuz. Mora ve kitap harcamanıza gerek yok. 95'ten de 100'e gitmek için de bundan iki tane gerekiyor. Yani C6 olan karakteri iki kere kaybetmeniz gerekiyor. Yani 100 level yapmak için 3 kere aynı C6 karaktere kaybetmeniz gerekiyor. Biraz aslında pay to win işi burası, bana sorarsanız. Onun dışında paylaşılan başka neler var? Top up'lar resetleniyor. Top up'larda işte hani bu kristal yüklemelerin bonusları var ya. Bunlar tekrar bonuslu bir şekilde gelecek. Örnek veriyorum işte 1600 veriyor şu an ben bunu aldığım için. Burası geri 6840 olacak. Yani eğer şu an top up'ınız varsa, yani 6.0'a girmeden önce top up'ınız varsa, para harcamak istiyorsanız oyuna harcayın ki bonuslu alın. Bir sonraki yamada tekrar bonuslu gelecek. Haberiniz olsun, bonusu sıfırlanacak. Banner'lara geliyorum. Banner'lara geldiğimiz zaman ilk kısımda bak söylüyorum.
In the first half of version
Lauma ve Nahida geliyor. Yani garip, bunu çoğu leaklerde şeydi hani Flins Lauma aynı anda gelecek falan filan. Flins ilk kısımda gelecek falan diyorlardı. Çoğu tutmadı aslında. Ama yine bir kısmı tuttu. İlk kısım Lauma ve Nahida fena değil. Banner güzel. Eğer silahınız yoksa, Nahida'nız varsa bunun silah banner'ına da gidilebilir diye düşünüyorum ben. İkinci kısımda da Flins ve Yelan geliyor. Bunu araya sıkıştırıyorum. Nostalgic banner da geliyor Sumeru'nun. Dehya, Alhaitham, Wanderer, Cyno, Nilou ve Tighnari'nin olduğu bir banner var. Yine Wish olarak geliyor. Onun dışında Lauma'nın kitini açıkladılar. Lunar Bloom oynayacak kendisi.
Zaten ay tepkimesini biliyorsunuz. Ay tepkimeleri gelecek yeni yeni ve buna Bloom'la başladıklarını söylediler.
Dendro and Hydro resistance.
Yani kendisi Lunar Bloom tetikliyor.
Holding her skill consumes Verdant Dew, which is created when team members trigger lunar bloom reactions.
Su ve genelde doğayla oynanıyor ama farklı şeylerle de oynanabiliyor tabii.
Bloom grants her stacks of Moonsong. Then,
Onun dışında ekstra bir şey tanıtmadılar desem yeri. Bir de şöyle bir anime tarzı bir şey tanıttılar. Bunun ne işe geldiğini bilmiyorum. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Bunu birlikte izleyip yorumlayalım. Bir anime yapıyorlar galiba. Şey tanıttılar. Söyleyeceğim. UGC modu diye bir şey. Artık map yapabileceksiniz. Lauma'nın annesi. Yok, bu Lauma. Burada işte tasarımlar biraz daha animemsi falan. Bu LoL'ün bir tane Arcane'i vardı ya, ona daha çok benzettim ben. Bu da Aino. Inafa'yı gördük demin. Galiba bu yine anime tarzı bir şey çıkaracaklar. Inafa'yı da görüyorsunuz arkada. Ben bu arada çıksa izlerim. Güzel gözüktü yani. Grafikler güzel. Bu da Flins. Flins'in yüzü biraz değişmiş bence. <laughs> Lauma LoL'e çok yakışmış. Böyle bir kısa video tanıttılar. Çıksa izlenir. Tatlı olur. Bir de map muhabbetini tanıtmışlardı. Onu da şöyle göstereyim. Artık oyuncular map yapabilecek. Şunu göstermem lazım. Map, karakter. Bu daha mı 6.0'da gelmiyor, haberiniz olsun. Hatta bunun için başvuru yapmanız gerekiyor. Map falan yapmak için. Hani Genshin'in içinde farklı bir dünya oluşturabiliyorsunuz ve burada PvP atılabiliyor. Ne bileyim, puzzle'lar yapılıyor. Arkadaşına gönderiyorsun, oyna diyorsun ya da hadi birlikte oynayalım diyorsun. Bu şekilde yapabiliyorsunuz. Baksana, farklı bir oyun yapmışlar bir daha içine.
Böyle farklı puzzle'lar yapıyorlar. Bunda büyük ihtimalle Primo ödülü almıyoruz. Baksana futbol oyunu eklemişler oğlum. Çok zevkli olur. Çok zevkli olur. Şunu yayında oynaması falan harika. Ve karakterlerin de tasarımları var. Bak farklı bir oyun modu. Kamera tarzı falan değişti. Sen LOL, buna ben LOL diyorum bu arada. Bence LOL'du hatta o direkt. Burada da bakın PvP atıyorlar. Kaç yıldır istediğimiz PvP vardı ya, işte geldi. Ama birazcık farklı bir tarzda. Ha şey. Aa, bunu şu an fark ettim. Bak. Ne oyunu bu? Adını söyle. Blöf tarzı bir oyun bence bu. Bak hatta burada kalan canları falan var. Bak bunun bir canı kalmış, bunun bir canı kalmış. Bunlar bir tane ölmüş. Çok tatlı. Ya bir ton oyun modu var yani. Burada kısacası flex atıyorlar yani. Bir sürü oyun modu var ve bunu Mili Astra ile birlikte yapmışlar. Başvurmak için de mail adresi burada. Yani şu an herkes map yapamıyor, onu bir söyleyeyim. Ve şu an açık beta'da başlayacak bir sonraki yama. Bu gelmiyor ama spoilerını verdiler şimdiden. Bir sonraki yamada açık beta olarak başlayacak. Büyük ihtimalle 6.2'de veya 6.3'te gelir diye düşünüyorum artık. Bir sonraki yama açık beta olursa 6.2'de gelir. Çünkü 6.1 açık beta. 6.2'de gelir diye düşünüyorum. Ama zevkli. Daha çok content, bol content olmuş. Belki ben de başvurabilirim, evet. Güzel olmuş. Onun dışında kaçırdığım pek bir şey yok anlatmadığım. Ama bu şekilde yani genel kısa bir not geçecek olursam. Paylaşılanlar bu şekilde. Genshin Impact'in paylaştıkları böyle. Ayrıca hazır top-up'lar sıfırlanacakken siz de hesap.com.tr'den uygun fiyatlı bir şekilde Welkin veya kristallerinizi alabilirsiniz. Top-up'larınız yoksa top-up'lar geliyor. Hani 2x bonusunuzu buradan da alabiliyorsunuz ve oyundan bayağı bir daha ucuza alıyorsunuz. Haberiniz olsun. O zaman video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hesap.com.tr'ye aşağıda verdiğim linkten kaydolabilirsiniz. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.